İraj Azizpur Can Kuçulu Muay Thai İranlı yirmi dört yaşında bir seksen yedi boyunda Muay Thai Dünya Şampiyonu Serkan Eyvazov. Azerbaycan Fırtınası Muay Thai Azerbaycanlı yirmi altı yaşında bir yetmiş beş boyunda Azerbaycan Muay Thai şampiyonluğu var.
Vay Kenan Aydın'a bak be.
Kenan Aydın her zaman olduğu gibi ona karizma yaptığı hareketiyle iki sporcuyu
İraj kendine gelemedi yemin ederim bak. <laughs> İlk darbesini aldı. Ve bakalım ne olacak, çok heyecanlıyız.
iki tarafında coaching'i Cevdet Sabır sporcuları finale geldi.
Her zamanki gibi tateminin ortası <laughs> İraj'a ait. Bakalım vuruşlar ne olacak?
Gerçekten de öyle. Pergel'in merkezi.
Gardını indirdi. Refleksler inanılmaz, inanılmaz.
Müthiş.
Yani bu kasadan öyle bir şey beklenmiyor ama İraj
Çok iyi eskivleri var.
Serkan saldırmaya çalışıyor. Yakın dövüşmeye çalışıyor. Tekmelerden korunuyor büyük ihtimal ama sıkı bir yumruk.
Sokmaya, sokmamaya çalışıyor ancak.
Tekme derken ayağını yakalıyor.
Oo!
İndirmeye çalışıyor. Serkan indirdi, inanılmaz.
Gerçekten de ilk defa böyle bir şey oldu.
İnanılmaz.
İraj Azizpur'u yerde gördük ancak işte İraj da çok sinirlendi. Serkan o arada ayağını tutup vurduğu anlarda gerçekten de puan alıcı vuruşlar da yaptı İraj Azizpur'a karşı ancak İraj çok kızdı.
Çok sert iki yumruk.
Gerçekten kızdı, kolluyor şu anda.
Serkan çok iyi korunmalı. Tekmelerden yakın dövüşmeli. Yoksa sert tekme alırsa çok tehlikeli olabilir. Çok sert bir yumruk.
Aman tanrım, orada ne oldu? Orada ne oldu? Göremedik biz bir anda ama.
Bıraktı. İraj bıraktı, bırakmasa çok kötü.
Üzerine gitmedi, evet, yere indirdiği anda geri çekildi. Kenan Aydın sayıyor.
Devam edecek mi?
Kesinlikle devam eder Serkan çünkü cesur bir sporcu.
Edeceğim diyor.
Cevdet Sabır'ın telkinleri geldi yavaş diye.
Öldürmeyin birbirinizi diye.
Evet, Cevdet Sabır.
Serkan şu an
Arada çok ciddi siklet farkı var ve yaklaşık bir otuz beş kilo fark var. Sevgili seyirciler, inanılmaz başladı gecenin finali, sezon finali ve biz ilk defa İraj'ı yerde gördük. Serkan Eyvazov tekmesini yakaladı ve üzerine gitti, yere indirdi. Tabii İraj biraz sinirlendi. Müthiş bir kombineyle gerçekten, gerçekten olağanüstü bir sporcu. Her kombinesi yürekleri ağza getiriyor. Bakalım maç nasıl devam edecek?
Aslında Afşin Alp de
Ahmet Afşin Alp Keskin hatırladım. O da yere indirmişti İraj'ı.
indirmişti. Ancak inmesiyle kalkması bir olup
Oo! Ama Serkan hala ayakta, helal olsun gerçekten.
bence şu an dört tane İraj görüyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Helal olsun Serkan'a. İnanılmaz, şu darbeleri hiç İraj'dan diz gördün mü?
Hiç görmemiş.
Aman tanrım, aman tanrım. İraj kızdı.
İraj cüssesini gösteriyor.
Kenan Aydın sakin ol diyor.
Diyor. Yoksa fena bir durum çıkacak ve yine başladılar.
Duydun mu?
<laughs>
Cevdet Sabır yavaş dedi. Yavaş ve İraj da kesti. Evet, hızı kesti. Yoksa İraj onun üzerine giderken o yüz ifadesini gördüm ve hocasına, evet hocasına
Pestil Serkan. Çok sert vuruyor, çok sert.
evet hocasına çok saygı duyduğu için Cevdet Sabır'a gülüm, evet gülümseyerek gaz kesti ve
Ne yapsa bilemiyor şu an. Son beş saniye. İlk roundu bitirecek mi yoksa?
Cevdet Sabır sayesinde ikinci roundu göreceğiz ancak
Ve ilk round bitti.
sevgili seyirciler, inanılmaz bir sezon finali izliyoruz ancak ciddi kuvvet farkı var ve İraj'ın coachinginden İraj yavaş diye bir şey duyduk, o da vitesi küçülttü. Gerçekten korkunç şeyler yapabilecek sporcu, müthiş potansiyeli var. Söylenecek hiçbir şey bulamıyoruz. Bakalım ikinci roundda neler olacak? Özel sporculardan biri. Söylenecek başka bir şey yok. Söylenecek başka bir şey yok. Söylenecek başka bir şey yok.
Ve inanılmaz yine tatemide oldu. İkinci roundu İraj'la görüyoruz. Serkan Eyvazov ummadık taş baş yarar.
Ama Serkan Eyvazov gerçekten cesaretine helal olsun ve sağlamlığına da helal olsun. Arada kırk kiloya yakın fark var.
Ve maç başladı bakalım.
İkinci round başladı, evet.
Kaçıncı vitesten başlayacak maç, çok merak ediyorum.
Yok, Cevdet Sabır yavaş dedikten sonra İraj vitesi düşürdü ancak
Bence dinlemeyebilir yani. Bak vurmakla hata yapıyor İraj'a. <laughs>
gaz kesti diyor ama Serkan gaz kesmedi. Vitesi otomatik olarak kendisi yükseltecek. Aman tanrım.
Evet, bu tekme kaçtı, iyi oldu.
Oo, oo.
Oo, oo.
Tellerin orada.
Çıkması gerekiyor tellerin oradan Serkan'ın.
Sen de ne adamsın diyorsun ki bu tekme kaçtı, iyi oldu.
Ee, abi iyi oldu, yoksa Serkan şu an elekten geçen un şeklinde olacaktı.
<laughs> İnanılmaz. Serkan da iyi kaçıyor. Aman tanrım, geri tepti.
<laughs>
<laughs>
Orada bir
Geri tepti gerçekten de.
evet.
İraj gülüyor biliyorsun değil mi bak.
Vurmuyor gerçekten, vurmuyor. Orada bir...
Gaz kesti artık, gaz kesti. Dengeli götürmeye çalışıyor. İşte hafiften sparring yapar gibi dövüşüyor.
Şu an Serkan nereye kaçacak?
Aman tanrım, iki tane vurdu ve
Ben bakarken göremedim.
İraj Cevdet Sabır'a bakıyor. <laughs> Bana yavaş diyorsun ama diyor, o vurmaya devam ediyor.
Cevdet Hoca bir kafayı çevirse olay bitecek aslında. İşte dediğim tekme buydu. İkinci tekme bu.
Oo, sağlı sollu
Şu an abondene bir şekilde dolaşıyor. Şu an tellerden destek alıyor.
sallanıyor gerçekten de.
Şu an bütün köşeleri dolaştırıyor İraj.
Arada da vuruyor.
Türkçe bilse bırak diyecek ve şu ortaladı.
Aman tanrım, ne oldu oradan ama Serkan helal olsun, hala ayakta. Serkan'ı tebrik etmek lazım gerçekten de. Şu da İraj'ın bu darbelerine ayakta kalabilecek başka sporcu olmadı. Cevdet Sabır <laughs> ikinci kez gazı kestirdi. Eğer frene basıp bu şekilde devam ediyorsa, frene basmasa neler olacak? Oo, müthiş bir aparkat.
Çok sert bir aparkat. Şu an vurmuyor artık. Aslında vursa olay bitecek.
Hafiften aman tanrım, inanılmaz, inanılmaz gerçekten.
Şu an gerçekten.
Sensei Doğan Kılıç ayağa kalkayım mı kalkmayayım mı arasında.
Ama Serkan hala sağlam basıyor yere.
Serkan gerçekten çok sağlam bir adam, çok sağlam bir sporcu, helal olsun.
Ama bence çift görüyor gerçek.
Oo, gerçekten aman tanrım, şu ikinci aparkat yerini bulmadı.
Oo!
İyi ki senin söylediğin gibi.
Ve herkes Serkan'ın cesaretini Sensei tebrik ediyoruz.
Ve dizle çökertti yere. Sensei Doğan Kılıç bitirdi gerçekten ama şunu söylemek lazım. Sevgili seyirciler, gecenin finali sonuçlandı ve Sensei Doğan Kılıç müsabakayı sonlandırdı. Gerçekten de Serkan Eyvazov'a ne desek yeridir. Helal olsun, helal olsun. O da bence şampiyondu. Ya helal olsun Serkan'a. Gerçekten de müthiş bir final oldu. Helal olsun, helal olsun.
İraj'a dayanmak güç ister tabii.
Çok fazla, çok zor. Sana sonuna kadar helal olsun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Öpebilir miyim seni?
Canım kardeşim benim. Helal olsun. Söylenecek başka hiçbir şey yok. Sensei Doğan Kılıç her zaman şunu söylüyor. Yürek çok önemli diye. Gerçekten helal olsun. Hani bu gecenin şampiyonu Sensei Doğan Kılıç araya girdi, bitirdi. İraj oldu ama bir şampiyonu daha var. Sadece fiziksel şampiyonluk önemli değil, ahlak ve yürek şampiyonluğu da var. Yani Serkan Eyvazov'a sonuna kadar helal olsun arkadaşlar.
Ben de seni öpeyim güzel kardeşim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Aslan gibi mücadele ettin.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Müthiş. Gerçekten bir siklet farkı var. Ama helal olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
İyi ki buraya geldin.
Beni destekleyen arkadaşlar buradan teşekkür ediyorum. Öncelikle Cevdet hocama bu kadar destek oldu bana. Gerçekten çok sağ olsun. Buradan teşekkür ediyorum. Süper Lig'de eğitim alıyoruz. Birebir başında söz verdim. Sözümden durdum gerçekten.
Hocam Serkan'ın mücadelesi, ben kolay kolay böyle şeyler olmaz. Hani böyle göz dolduran bir mücadele yaptı. Yani insanın gözleri doluyor. Müthiş yani, çok dayanıklı.
Bence, bence Tatemi'nin en güzel maçı oldu. Bugüne kadar olan maçların içindeki en güzel maç, e, yetmiş kiloluk bir sporcunun e, yüz on kiloluk, yüz on beş kiloluk çok ağır ve e, çok iyi bir müsabık, e, müsabık sporcuya karşı verdiği mücadele.
Evet.
Bu yürekti ya, ortaya yüreğini koydu.
Aynen aynen.
Hayran kaldım Serkan'a. yedi senedir yanımda, yedi senedir çalıştırıyorum onu. Hepinizin huzurunda aynen öpüyorum.
Öpün hocam.
Aynı zamanda İraj'ı da takdir ediyorum. Gerçekten e, sevilecek bir insan.
Evet.
Gerçekten az önce de söyledik.
Oraya beraber sporcularımızı beraber.
söyledik.
Peki peki. Seremoni seremoni
Heyecandan suyu da.
olsun hocam.
Gerçekten müthiş.
Müthiş.
Söyleyecek söz kalmadı.
Cevdet Hoca da Serkan Eyvazov da söylenecek her şeyi söylediler. Sunucu Şahcan Aykut da her şeyi söyledi, anlattı. Gerçekten de müthiş bir sezon finali izledik. Keşke diğer iyi sporcular da gelseydi.
Daha da güzel olsaydı.
Sensei Doğan Kılıç'ın söylediği gibi kaçmasalar da gelseydi. İşte burada zaten sağlık, İraj hem rakipleriyle mücadele hem onları kontrol ediyor sakatlık vermemek için.
Diğerleri için şunu diyorum. Rütbeni bileceksin.
Evet doğru. Herkes rütbesini bilecek, bu kadar basit. İşte aynen tatemi'de çok zor gördüğümüz.
Bilmiyorsan başka iş yapacaksın. Hava atmayacaksın.
Aynen tatemi'de öyle ben dünya şampiyonuyum. Şu kadar dünya şampiyonuyum.
<laughs> Yok oraya hazırlanıyorum, yok buraya hazırlanıyorum. Geç bunları.
Onlara geçeceksin. Cesaretin varsa buraya geleceksin.
Kimleri gördük, kimleri <laughs> gönderdik.
Yenebileceklerinin karşısına çıkmak dövüşçülük değil. Önemli olan aynen işte Serkan Eyvazov belki sezon finalini kaybetti ama bence benim için şampiyondu o da.
Böyle cesaret göstermek.
Çünkü gerçekten mücadelesi inanılmaz. kırk beş kilo fark var. on iki saniye kırk beş kilo fark var. Yani ciddi siklet farkı var ve ayakta kaldı sonuna kadar. Sensei Doğan Kılıç müsabakayı durdurmasaydı gene de kalkacak ve mücadele edecekti sonuna kadar. Hak ettiği ünvanla buradan çıktı. İşte İraj'a da bayağı da vurdu yani. O da çok ilginç darbeler vurdu.
Abi tabii es geçmemek gerekiyor. İraj da insan değil.
İnsan değil, bir kez daha söyleyelim. Zaten iki kez gaz kesti Cevdet Sabır'ın söylediği gibi ve İraj'a bazı sporcular da o aslında o kadar hızlı değil diyen sporcular da o rüzgardan buradan ayrıldılar.
<laughs> Etkilenip.
Gerçekten de sonuna kadar hak ederek ve sezon şampiyonu oldu. Kazandı. İşte önemli olan da buydu.
Ayrıca şunu da es geçmeyelim. Kendisi İran'dan buraya geldi.
İran'dan buraya geldi. Evet.
Karşıdan buraya gelemeyenler de oldu.
<laughs> İran da karşıdaydı ama. Bayağı bir karşıda.
Değil mi?